Cenab-ı Hak insanı halife olarak yaratmıştır. Hangi insan? İnsanı kamil olan insan. İnsanı sureten baktığımızda bütün insanlar sureten insanı kamil midir? Evet. Buna dikkat edin. O yüzden insan kutsaldır Muhammedilikte. İnsan alınmaz, satılmaz. İnsana zulmedilmez. İnsan Allah'ın kendi suretinde yarattığı varlıktır. O yüzden insan kutsaldır, insan değerlidir. İnsan küfre bırakılmaz, insan zulme bırakılmaz, insan katledilmez. İnsanın saçı, sakalı, tüyü, gözü, kaşı alınıp satılmaz. Mukaddestir. Siz insanı öldüremezsiniz. Mukaddestir. O yüzden bir insanı öldüren bütün insanları öldürmüş gibi günah kebaire girer. Eyvallah. Bütün varlık insana hizmet için yaratılmıştır. Eyvallah. Su sana hizmet içindir, taş sana hizmet içindir, güneş sana hizmet içindir. Melekler, arş-ı levh-i mahfuz, kürsü sana hizmet için yaratılmıştır. Sen insanı kamilsindir. Sen eşrefi mahlukatsındır. Sen ahseni takvim üzerine yaratılmışsındır. Ey insan, kendine gel. Sen varlığın en yüce boyutunda yaratılmış bir varlıksın. Kendini köpekten aşağı gütme. Kendini eşekleştirme. Kendini tilkileştirme. Kendini hayvanlaştırma. Ya sen kendini insanı kamil seviyesine manen de çıkarmak zorundasın. Beşerini senin insanın kamil olarak yarattı. Yani seni bir tam bir bütün olarak yarattı. Seni eksiksiz, noksansız yarattı. Kemale erdirdi seni. Senin atanı da kemale erdirdi. Bütün meleklere dedi ki ne soracaksanız Adem'e sorun. Sen öyle bir insan ol, bütün melekler ne soracaksa gelip sana sorsunlar. Bunun hakikati neydi diye. Ama insan kendini zavallı noktaya götürüp gidip şeytana sorar bu nedir diye. İnsan kendi hakikatine bakmaz, kendini aşağılara indirir, cinni taifesine sorar bu nedir diye. Ama insan insan olursa bütün alem gelir ona sorar. O çünkü Hakk'ın yeryüzündeki halifesi ve bütün varlıkların aynası hükmündedir.